Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, borsa ve ekonomi yorumlarıyla beraberiz. Bugün bir şok yaşadık. Şoku atlatabilir miyiz diye bayağı bir gayret sarf ettik ama bugünkü yüzde altıları, yüzde yedileri kurtardık. E, hiç beklemediğimiz yerden darbe aldık. Yine ters köşe oldu. Artık nasıl planlama mı yapıldı, nasıl yapıldı onu da tam çözümleyemedik. on bin sekiz yüz yetmiş gibi kapattık. Yani e, eksi altılardan eksi üçlere kadar borsa biraz kendini toparladı. Tabii işlem hacmine bakıyorum. iki yüz sekiz milyarlık bir işlem olmuş. Yani alanlar, satanlar, e, biraz da borsaya destek atıldı. E, öyle toparladı ama bankalardan falan bayağı bir sıkıntı var. yüzde altılar, yüzde yediler vardı. E, onlar da biraz toparladılar. E, benim e, Eylül on beşe doğru hazırlığım vardı. Hani e, hissemin bir kısmını G Y O ve banka ve özellikle de e, bunu çok yükselmemiş hisselerden seçmiştim. E, öyle böldüm ki yedi sekiz tane hisse almıştım. Bu olay cereyan edince hemen dikkatimizi yoğunlaştırdık, haberlere falan bakayım dedim. Hadi neden böyle bir çalkalanma oldu borsada? Birden derinleşmeye başlayınca e, sonra e, Bloomberg T V'de bakarken bunun işte, e, C H P'nin kurultay davasıyla ilgili olduğu haberi geçince biraz daha da tedirgin oldum. Çünkü e, on dokuz Mart'taki sıkıntı geçmemiş bizde. Demek ki bizde bir kalıcı etki yapmış. Bu yaraya dokunulduğu zaman otomatikman herkes ne varsa satıyor. Yani bir panik yayıldı. yüzde beşler, yüzde altılar olunca bu panik daha da derinleşti. Yavaş yavaş toparladı. Hisseleri böldüğümüzden E, bu yüzde altı, yüzde yedi bugün için kurtardık. Yani bir sıkıntımız yok. Zarara girmedik. Pozisyonlarımızı koruduk. Ve, e, soranlara, arkadaşlara da bu şekilde pozisyonları koruma tavsiyesi verdim. Piyasa otursun, oturduktan sonra alım yapın diye söyledim. Ama e, hiç beklemediğimiz yerden bir ters köşe oldu. Biz bunu biraz Eylül on beşe doğru yaymayı düşünüyorduk. Hani, e, buralara doğru hazırlanacaktık. Yarın da enflasyon verisi gelecek. Şimdi piyasa tepki verecek ama nasıl verecek bunu tahmin etmek lazım. Hani ileri mi gidecek yoksa geri mi gelecek? Bu ortamda ben olsam e, bir coşku kapılmam ve bu coşku yönünde hareket etmem. Niye? Çünkü e, davada bir sıkıntı oldu. Büyük ihtimal temize vereceklerdir davayı. Hani e, bu olaya da saygı duymak lazım. Çünkü burada devletin yürütül-, yürüttüğü bir soruşturma var. Bunun neticesinde bir karar alındı. Karşı tarafta bu karara temyiz mahkemesine giderek karşılık verecek. Ama ekonomik olarak derin bir yara açmış oldu. Şimdi bir yara kapanmadan başka bir yara açılmış oldu. Aynı konuda hassasiyetler devam ediyor.
Yarın e, enflasyon verisiyle beraber biraz toparlarız. Ama en ufak bir haber tekrardan ani düşüşlere sebebiyet verebilir. Yani destekler çalışmadı. Yani öyle çok tutunamadı yani on bin iki yüzden on bin sekiz yüze kadar geldik. Ee, hemen hemen yani biraz daha sıkıştırsalar yarın falan dokuz bin yedi yüz lira tekrar dönecek gibi duruyoruz. Yani öyle yabancı da demek ki paniğe kapıldı ve sattı. Veya zaten çok yoktu yabancı. Yerli yatırımcı on dokuz Mart'ta yaşadığı sıkıntıyı yaşamamak ve bu konudaki riskleri almamak için hemen hemen herkes elindeki lotların belli bir kısmını çıkardı. Yani neler konuşuyorduk, nereye döndük? Bütün olay döndü dolaştı, C H P'nin kurultay davasına kilitlendi. Yarın faiz indirimi, e, e, enflasyon verisi gelecek. E, e, Merkez Bankası'nın faiz kararı var. E, Cuma günü e, A B D'nin tarım dışı istihdam verisi gelecek. Buna göre bakacaktık işte neler olabilir, ne yapabiliriz, oradan bize para akışı gelecek mi diye. Her şey allak bullak birbirine karışmış oldu. E, panik yaptı mı? Herkes panik yaptı. Herkes para kazanma derdine düşmüş oldu. Ya şunu hep her zaman söylüyordum. Yani şu istihdam olayını, borsayı sağlam bir yere oturtmayı bir türlü başaramadık. Yani herkes e, kar amacı güdüyor ve bu yönde hareket ediyor. Bunun da etkisi var. E, borsada çok sığ. Şimdi kurumsal firmalar veya kurumsal yapı e, alım yaptığı zaman böyle çok düşmez. Demek ki bizim aldığımız kağıtların, hisselerin e, destekleri boş. Veya haberleri vardı. Burada e, kar realize etmek istiyorlardı ve büyük bir satış yaptılar. Ben e, bu yönden de bunu bu şekilde de değerlendirebilirim. Ama dediğim gibi her zaman nakiti bir kenarda duracak. Nakitimiz vardı kenarda. Bununla e, bugünü dengeledik. sekiz on hissede vardı. Bunların bir kısmını satarak belirli hisselerde birleştirdik ve zarar etmeden bugünü kapatmış olduk. Ama yarın ne olur buna kimse de cevap veremez. Para girişine bakacağız. Enflasyon verisine bakacağız. Siyasi gelişmelere bakacağız. Buna göre hareket edeceğiz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Temkinli, dikkatli bir şekilde yolumuza devam ederiz. Ama böyle ikide bir sistemin bozulması hem insanın canını sıkıyor hem de ekonomiden ve borsadan soğumasına sebebiyet veriyor. Yani artık kendi borsamızda şunu öğrendik. Her zaman her yapıya hazırlıklı olmayı. Arkadaşlar gelip izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu gündem böyle değiştiği için biraz gündemden bahsetmek istedim. Şimdi takipçilerimiz var, bize soranlar var. Onların da bazı konuların haberleri olsun ki nasıl hareket edebileceklerini ona göre planlasınlar. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.
İnşallah yarın iyi bir açılışla tekrar kaldığımız yerden yolumuza devam ederiz. Hayırlı akşamlar, hoşça kalın.